Geldiğini söyleyelim ve şu anda insanların dua ettiğini ve sevinç gösterisinde bulunduğunu söyleyebiliriz ki bu alanda çadırlar kurulmuştu yardımlar için. Kızılay ve AFAD tarafından fırtına şeklinde yağmur geldiği için uçmasın diye tedbir amaçlı yerlerinden sökülüyor ve vatandaşları görüyorsunuz aslında oldukça sevinçle karşılandı bu alan. Soğutma çalışmalarının devam ediyor. Manavgat'ta 10 gün süren orman yangınının ardından soğutma çalışmalarının başladığı gün sağanak yağış başladı ve sağanak yağış yangının en çok zarar verdiği Kalemler Mahallesi'nde fırtına şeklinde etkili oldu.
Yani burada kaldık, buraya gelmiştik. Muhtar Hanım'la beraber.
Yangın sönsün de biz ıslanmaya razıyız.
Neler söyler?
Buradaki
Soğutma çalışmalarını kolaylaştıracak.
evet, gelene kadar bayağı dua etmiştik yağmur yağsın diye ama biraz fazla kaçırmışız. Çok yağdı. Neyse, yangın sönsün de.
Evet, buranın tozunu, dumanını, siyahını, her şeyini alsın götürsün de yağmur yağsın, dolu yağsın hiç umurumuzda değil. Biz de bu arkadaşlarla beraber bu acıyı paylaşmaya geldik. Islanıyoruz, olsun, o da önemli değil. Ama İstanbul muhtarlar buradayız, dua ediyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Allah herkesten razı olsun.
Normalde böyle yağmur yağsaydı bekler miydiniz?
Valla beklemezdik açık söylemek gerekirse ama böyle bir durum olduğu zaman da hepimiz bir yürek oluyoruz. Hiçbir kimseyi ayırmadan hep beraber oluyoruz. O yüzden de çok mutluyum. Ülkemizi seviyoruz. Herkesten Allah razı olsun diyorum.